Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, sizlerden gelen soruları cevaplandırmaya devam ediyoruz. Tüp bebek yaptırmak caiz midir? Aile içerisinde çocuk eşler arasında aile bağlarının güçlenmesinde büyük rol oynar. Çocuk sahibi olamamak ise etraftaki insanların da baskısıyla beraber eşlerin ayrılmalarına, yuvaların dağılmasına kadar giden gerçekten büyük bir imtihandır. Tüp bebek normal cinsi münasebet yolu ile çocuğu olmayan eşlerin çocuk sahibi olabilmeleri için başvurdukları tıbbi bir yöntemdir. Erkeğin sperminin, kadının da yumurtalıklarının alınıp tıbbi yollarla döllendirilerek kadının rahmine konulmak sureti ile hamile kalmasını sağlayıp çocuğunu doğurmasıdır. Tüp bebek yaptırmanın şartları. Günümüz Türkiye ve dünya şartlarında tüp bebeğin yapılma ortamı güven konusunda çok zayıf ve takibi de zor olduğu için caiz olabilmesinin çok önemli bazı şartları vardır. 1. Döllendirilecek olan sperm ve yumurtalıkların çocuk sahibi olmak isteyen kadın ve erkeğe ait olması ve bu işlemi yapacak olan doktorun bayan bir doktor olması. 2. Şayet sorun erkekte ise başka bir erkeğin spermi ile, kadında ise başka bir kadının yumurtalıkları ile bu döllenme işleminin yapılmaması. 3. Veya eşlerin sperm veya yumurtalıkları alınarak döllendirilme işleminin başka bir kadının rahminde yapılmaması. Belirtilen bu şartlara dikkat edilmediğinde, başka bir erkeğin spermiyle bu işlem yapıldığında çocuğun babası başkası, başka bir kadının yumurtalıkları ile yapıldığında çocuğun annesi başkası veya erkeğin spermi kadının yumurtalıkları alınarak başka bir kadının rahminde döllendirilme yapılıyor ise yine çocuğun annesi başka bir kadın olacaktır. Dolayısıyla yapılan bu işlem zina, doğacak olan çocuk da veledi zina olacaktır. Böylece eşler çocuk sahibi olacağım diye büyük bir günah işlemiş olacaklardır. Netice olarak tüp bebek meselesi sakıncalı birçok yönleri olması hasebiyle ulema tarafından pek tavsiye edilen bir konu değildir.
Bunun içindir ki eşlere tavsiye edilen sabretsinler, kimsenin ifadelerine bakıp da aralarına soğukluk, sevmemezlik, ayrılık, gayrılık sokmasınlar. Bu da bize Rabbimizin bir imtihanıdır diyerek evliliklerine huzur içerisinde devam etsinler. Selam ve dua ile.